Biz bugün bunlardan aldık dağıttık.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Yağız'a kinetik kum aldık. Renkler böyle: mavi, sarı, pembe, mor, koyu mavi, yeşil, kırmızı ve turuncu. Şimdi kutusunu açalım.
Evet. Buradan, buradan, buradan. Oha! Kaç tane?
Evet. Şimdi onları böyle yan yana koyalım.
Hı. Ya.
Bakın. Hangi renkle oynamak istersin Yağız? Hangisiyle başlayalım?
Düzüm maviye.
Tamam, koyu maviyle başlıyoruz.
Bu düzüm.
Arkadaşlar bu ne? Küçücük. Küçücük kinetik kum. Bir bakayım nasılmış dokusu.
<laughs> Evet, dağılmıyor.
Hemen dağılmıyor.
Yapışıyor.
Evet.
Biri daha yok.
Hadi bir dinozor çıkaralım bakalım. Koy bakalım içine. Bir tane de astronot.
Çok güzel orada. Vay canına, çok beğendim. Adamlar böyle yapmıştı.
Mavi ama yeşil gibi. Mavi değil, yeşil bir rengi. Değişik bir rengi var.
Ay ay ay. Oha, bak da çivine.
Bakayım.
Minnoş minnoş.
Göster kameraya.
Evet. Bu boyada.
Böyle astronot.
Şimdi bu baba. Hayır olarak. Kadın karıştırma.
Bu böyle oldu. Mavi rengi böyle arkadaşlar. Şimdi kırmızıyı açıyoruz. Yağız kırmızıyı merak etti. Kırmızı da böyle. Buralar birazcık maviler kaldı. Hadi kırmızıdan da bir şu dünyayı çıkar bakalım. Koklama.
Düzen bir de kokladım çünkü. Kırmızı yer. Oha, kırmızı yer ne böyle?
Evet.
Biraz da kayın.
Doldu mu içi?
Hayır.
Dolmadı ya içi. Dünya çok büyük geldi. Elini çek. Bakalım nasıl oldu. Arkadaşlar top gibi bir şey oldu. Aa! <laughs> Ama çok güzel olmuş.
Doya bastırıyor.
Bir daha koy bakayım içine. Bir daha sallayalım. Koydu içine. Bir elini çeker misin? Tamam, ben hallederim gerisini. Arkadaşlar bunu içine koyduk, sallıyoruz.
<laughs> Koyuna.
Bakalım yuvarlak oldu mu? Evet.
<laughs> Tipe bak.
Evet.
Aha.
Şunu yapabilirsin. Belki bu kalıp güzel çıkar.
Kova.
Arkadaşlar bu dinozor kalıpları aslında bu dinozor kalıpları zaten kinetik kum kalıbıydı. Bu diğerleri bu uzay seti dünyalı astronotlu falan.
Tipe bak. Tipe bak.
O oyun hamuru setiydi. Evet, göster. Böyle olmuş. Bu diğerleri de oyun hamuru setinin parçaları. Ama sadece bunlar kinetik kum seti. Şimdi başka renk açalım. Şimdi bunu top. Arkadaşlar şimdi hangi rengi açalım?
Mor.
Mor istedi Yağız. Mor açıyoruz. Mor ama pembe gibi. Çok değişik bir mor.
Hadi açmak.
Hangi kalıp? Bu sefer de balık çıkar bakalım.
Açma açma.
Ha, açmayı mı? Oyun hamuru değil ama bu. Koy buraya. Tamam, çok bastırınca uzar o. Çok bastırma. Birazcık şöyle düzle, tamam. Çünkü kum ya bu. Şimdi balığı çıkar bakalım. Oo, balina. Kinetik kumdan balina yaptık.
<laughs>
Ver bakalım. Birazcık da şu makineye koy bakalım. Taşısın, tamam.
Tipe bak.
Bu da kinetik kum balinası. Hemen eriyor.
Baksana bana. Bak tipine.
Düştü gitti. Evet. Şimdi başka bir renk açalım. Şimdi hangi rengi açalım?
Pembe.
Hangisi? Pembe.
Aa, yeşil. Pardon, pardon.
Yeşil mi açalım?
Evet.
Tamam, yeşil açalım. Açık yeşil. Şimdi sana bir tane şundan vereyim.
Yeşil makas da.
Yeşil makası akşam bir şeylere kullanmıştık. Keselim bakalım. Hadi Yağız. Sen oradan, ben buradan. Ben de keseyim mi buradan?
Hı. Ah.
Aa, pasta gibi kestik. Bunu da böyle yaptık.
Vay canına.
Zaten kendi kendine birleşiyor. Kendi kendine dağılıyor, değil mi?
Evet.
Evet, bakın.
Baksana tipine.
Bak bir yere at bakayım ya. Şuraya bir koy bakayım hepsini. Yok yok şöyle. Dur elini çek. Şimdi bakın birleştirdik ya. Kendi kendine dağılıyor. Kendi kendine toplanıyor. Tamam. Onunla ne yapalım?
Yemek.
Onunla da şundan yapalım. Bu balıktan.
Yemek yapalım.
Koy bakalım balığın içine.
Ay, yemek yapalım demiştim.
Bundan yemek olmaz. Pembeden. Bak oraya gitti arkana, onu da getir.
Buna çok da ya.
Aa, bu ne? Kuyruğu koptu. <laughs>
Yok, bana ne kuyruk yapayım.
Ama güzel oluyordu.
Kuyruğunu
Geri takalım mı? Takalım içine. Geri koyalım mı içine?
Bak kuyruğu. Bılık bılık bılık.
Şimdi başka rengi açalım, olur mu?
Biraz da oynayalım. Ondan sonra hadi git başka rengi.
Tamam. Başka rengi de... Tamam, onu tencereye koydu.
Evet.
Bak başka rengi de bundan çıkaracağız.
Evet.
Tamam mı? Hadi şimdi onu toplayalım. Dolduralım bakalım kutusuna.
Yemek yaptıktan sonra da hemen ki.
Onu birazcık toplayalım.
Ha?
Evet.
Ay. Ay. Bastırdım, dur bastırdım.